Günaydın. Cumhuriyet Gazetesi her sabah sesli olarak sizlerle buluşuyor. Gazetemizin öne çıkan başlıklarından ve haberlerinden seçmelerle podcast yayını başlıyor.
on dört Mayıs iki bin yirmi dört. Gündem. Yurt dışında yüksek öğrenim görmek isteyen lise öğrencilerine yönelik dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapılan Calculus B C sınavında, soruların sınavdan bir gece önce bir dershanenin Zoom uygulaması üzerinden öğrencilere sızdırıldığı iddia edildi. Bu durum, binlerce öğrencinin emeğinin gasp edildiği endişesini doğurdu ve velilerin şikayeti üzerine soruşturma başlatıldı. Dershane, A P Calculus sınavlarında başarıyı garanti ettiğini iddia ederken, okullar ve veliler sınavın güvenliği konusunda endişelerini dile getirdi. İddialar doğrulanırsa sınav iptal edilebilir ve hukuki yaptırımlar uygulanabilir. Türkiye'de hükümet, kamu tasarruf ve verimlilik adı altında yeni bir ekonomik paket açıkladı. Paket, kamu sektöründe personel servislerinin kaldırılmasını, lojman kiralarının artırılmasını ve yeni personel alımının sınırlandırılmasını içeriyor. Ayrıca, ambulans ve savunma gibi zorunlu ihtiyaçlar dışında yeni araç alımı ve kiralanması üç yıl boyunca durdurulacak. Kamu ihale yasasında değişiklik yapılacak ve yönetim kurulu ücretlerine üst sınır getirilecek. Öte yandan, hazine garantili büyük mali yükler taşıyan projeler bu pakette yer almıyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, paketin hayat pahalılığını azaltmayı ve düşük enflasyonla sürdürülebilir büyümeyi hedeflediğini belirtti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son raporlarına göre, Türkiye genelinde hava durumu değişkenlik gösteriyor. Ülkenin büyük bir bölümü parçalı ve az bulutlu olacakken, doğu bölgeleri yer yer çok bulutlu olacak. Özellikle Doğu Akdeniz, Orta ve Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusu ile Güneydoğu Anadolu'nun doğusu, Yozgat ve Kayseri çevrelerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Hatay, Ağrı, Iğdır, Muş, Bitlis, Şırnak ve Siirt çevreleri ile Erzurum'un güneyi ve Hakkari'nin batı ilçelerinde yağışların yerel olarak kuvvetli olması öngörülüyor. Hava sıcaklıkları batı ve iç kesimlerde mevsim normallerinin bir ila üç derece, doğu kesimlerinde ise iki ila dört derece altında seyredecek. Rüzgarlar genellikle kuzey yönlerden eserken, güney kesimlerde güney ve batı yönlerden esmesi bekleniyor. Kuvvetli yağışlar nedeniyle ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı ve kuvvetli rüzgarlara karşı dikkatli olunması gerekiyor. Filistin için Bin Genç adlı üniversite öğrencileri grubu, İsrail politikalarını protesto etmek ve tutuklanan arkadaşlarının serbest bırakılması için adalet nöbeti tutuyor. Grup, özellikle altı Nisan Filistin Toprak Günü'nde İstanbul'da İsrail ile ticareti kes sloganıyla eylem yapmış, bu eylemde kırk üç kişi gözaltına alınmıştı.
Gözaltına alınanlar arasından beş kişi hakkında adli işlem yapılmış, diğerleri serbest bırakılmıştı. Ayrıca bir Mayıs'ta Taksim'e yürümek isteyen gruba polis müdahale etmiş, gözaltına alınan gençler kötü muamele ve işkence gördüklerini iddia etmişler. dört Mayıs'ta İstanbul Adliyesi'ne sevk edilen altmış beş kişiden beşi tutuklanmış, suçlamalar arasında Cumhurbaşkanı'na hakaret ve toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet yer almıştı. Türkiye'nin tarım sektöründe maliyetlerin artmasıyla iç pazarda üretim maliyeti yükseldi. Ergüder, Türkiye'nin ceviz ithalatı için yılda yaklaşık iki yüz elli milyon dolar harcadığını ve bu durumun yerli üreticiler için tehdit oluşturduğunu belirtti. İthalatın yoğun olduğu bu sektörde yasadışı yollarla ülkeye giren yüksek miktarda ceviz bulunuyor. Üretimdeki zorluklar nedeniyle ceviz üreten firmaların ve bireylerin sayısı azaldı. Ergüder, Türkiye'nin potansiyeli olduğunu ve bu açığı kapatarak yerli üreticiyi destekleyebileceğini ifade etti. Ayrıca, Amerika ve Şili gibi ülkelerle kıyaslandığında Türkiye'nin ceviz verimliliğinin düşük olduğunu, bu durumun rekabet gücünü etkilediğini söyledi. Kazım Ateş, otuz iki yıl önce Van'ın Tuşba ilçesine bağlı Yeşilsu köyünde kaybolan kızı Bahar Ateş'i hala arıyor. Bahar, annesiyle yaşarken Van Gölü yakınlarındaki Amik plajında kaybolmuş. Kazım Ateş, kızının kayboluşundan bu yana defalarca resmi kurumlara başvurmuş ancak bir sonuç alamamış. on bir yıldır Antalya'da yaşayan Ateş, kızının anıları nedeniyle Van'a dönemediğini belirtiyor. Kızının hala yaşadığına inanan baba, ömrüm yettiği kadar onu aramaya devam edeceğim diyor ve sosyal medyada kızının fotoğraflarını paylaşarak yardım çağrısında bulunuyor. Türkiye'de tarım sektörü büyük zorluklarla karşı karşıya. Çiftçiler Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlarken toplam borçları sekiz yüz elli milyar Türk lirasını aşmış durumda. Tarımın milli gelir içindeki payı yüzde beşlere düşmüş, gıda enflasyonu yüzde yüzleri bulmuş. Çiftçiler maliyetleri düşürebilmek ve üretimi sürdürebilmek adına faiz desteği talep ediyorlar. Ayrıca Türkiye'deki çiftçilerin yarısı kayıtsız ve desteksiz olduğu, birçok çiftçinin de ipotekli tarım alanlarına sahip olduğu belirtiliyor. Zorluklara rağmen üretim yapmaya devam eden çiftçiler, düşük alım fiyatlarından da şikayetçi. Buğday ve çay gibi ürünlerde maliyetlerin altında alım fiyatları belirlendiği, çiftçilerin kâr etmekte zorlandığı ifade ediliyor. Avrupa Birliği Komisyonu, İzmir Aliağa'da bulunan iki yeni gemi söküm tesisine onay süreci başlattı. Bu tesisler, asbest ve çeşitli kimyasal atıklar içeren gemilerin sökümüyle ilgili usulsüzlükler ve tehlikeli atıkların yönetimindeki yetersizlikler nedeniyle eleştiriliyor. Onaylanırsa, Aliağa'daki Avrupa Birliği onaylı tesis sayısı on bir olacak. Avukat Ekin Sakin, Avrupa Birliği'nin gemi geri dönüşüm tesisleri listesini her altı ayda bir güncellediğini belirtiyor. Ancak depo, liman, tersane ve Deniz İşçileri Sendikası ve diğer hukukçular, işçi sağlığı ve iş güvenliği koşullarının yetersiz olduğunu, denetimlerin etkisiz kaldığını vurguluyor. Tesislerin hem işçi hem de İzmir halkı için sağlık riskleri oluşturduğu, eksikliklerin giderilmeden onay verilmesinin endişe verici olduğu ifade ediliyor.
Kahramanmaraş merkezli deprem, Türkiye'nin tarım ve hayvancılık sektörlerine büyük zarar verdi. Birleşmiş Milletler'e bağlı Gıda ve Tarım Örgütü'nün raporuna göre, deprem bölgedeki tarım üretiminin yüzde yirmisinden fazlasını etkiledi ve on iki milyon çiftlik hayvanı zarar gördü. Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nden Profesör Doktor Murat Fındık, depremden doğrudan ve dolaylı olarak on dört milyon kişinin etkilendiğini, en az beş yüz bin kişinin kırsal bölgelerde yaşadığını belirtti. Ayrıca bölgedeki iki yüz elliden fazla veteriner hekim muayenehanesi hasar gördü. Fındık, hayvancılık işletmelerinin yeniden kurulması ve sürdürülmesi için kalıcı çözümler gerektiğini ve ülkenin afetlere daha iyi hazırlıklı olması gerektiğini vurguladı. Son bir yılda Türkiye'de on sekiz kız çocuğu erkekler tarafından öldürüldü. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu, çocuklar, kadınlar ve tüm ezilenler için mücadeleye devam edeceklerini belirtti. Platform temsilcisi Tuana Gencer, erkek şiddetinin evlilik içi intikam girişimleri kadar ileri gittiğini, bazen erkeklerin kendi çocuklarını öldürdüğünü ifade etti. Gencer, siyasi iktidarın kadın düşmanı politikalar ürettiğini ve bu politikaların şiddeti beslediğini vurguladı. Ayrıca, Rabia Naz'ın ölümünün hala aydınlatılmadığını belirterek, her bir kadın cinayetinin hesabını sormaya devam edeceklerini söyledi. Cengiz İnşaat'ın Bodrum Gökburun'daki Cennet Koyu'nda planladığı otel projesine, tüm itirazlara rağmen kapasite artışı için yeşil ışık yakıldı. Çevresel etki değerlendirmesi süreci, Ekim iki bin yirmi ikide başlatılan projeye, Aralık iki bin yirmi ikide çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı verildi. Bodrum Belediyesi'nin ruhsat iptaline karşı şirket mahkemeye başvurdu ve Muğla İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı aldı. Proje kapsamında şu anda yüz bir apart oda ve seksen üç suit odadan oluşan yüz seksen dört odalık bir yapı bulunuyor. Muğla Valiliği projenin kapasite artışını onayladı ve böylece turistik tesisin kapasitesi dört yüz kırk kişiden beş yüz elli altı kişiye çıkarılacak. on yıl önce Manisa'nın Soma ilçesinde meydana gelen ve üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği Türkiye'nin en büyük maden felaketi anıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, anma etkinliklerine katılarak adaletin sağlanması gerektiğini vurguladı ve Soma davasının yeniden görülmesi çağrısında bulundu. Özel, madenciler için düzenlenen dini programlara katılıp madenci anıtına karanfil bıraktı. Ayrıca Soma Kömür İşletmelerinin patronu Can Gürkan'ın unutmak istediğini belirten açıklamasına tepki gösterdi. Özel, adalet sağlanana kadar mücadeleye devam edeceklerini belirtti. Hatay'da deprem sonrası yaşanan yıkımın ardından sorunlar devam ediyor. Her sağanak yağışta, altyapı yetersizliği nedeniyle konteyner kentler sular altında kalıyor. Yağmur ve kanalizasyon suları birbirine karışıyor. Yurttaşlar, yetkililere ulaşamayınca sorunları kendi imkanlarıyla çözmeye çalışıyor.
Sedef Uysal, altyapısız bu mağduriyet sürekli yaşanıyor ve kalıcı çözümler üretilmedikçe yaşanmaya devam edilecek diyor. Sergen Susam ise, yazın Antakya'daki sıcak, toz ve sinek sorunlarının yanı sıra Hatay halkının yalnız ve çaresiz bırakıldığını belirtiyor. Maria Şahutoğlu, afet değil sefalet bu. Ülkede insan canına değer yok diyerek, konteynerde yaşamın zorluklarını ve psikolojik baskıyı dile getiriyor. Sel nedeniyle Antakya ve Defne'de okullar bir gün tatil edildi. Türkiye'deki hemşireler, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası aracılığıyla artan çalışma saatleri ve şiddet olaylarına dikkat çekmek için bir eylem gerçekleştirdi. S S H Genel Başkanı Nazan Karacabey, Covid on dokuz pandemisi süresince hemşirelerin zorlu koşullar altında çalıştırıldığını ve ücret adaletsizliğinin arttığını belirtti. Türkiye'deki hemşire sayısının yetersiz olduğunu ve O E C D ortalamasının çok altında kaldığını vurguladı. Hemşireler parça parça yapılan ödemeler yerine sabit bir maaş yapısına geçilmesini, kreş hizmetlerinin artırılmasını ve meslek hastalıkları ile ilgili düzenlemelerin gözden geçirilmesini talep ediyor. Ayrıca özel sektörde asgari ücretle çalıştırılan hemşirelerin kamuda da yoksulluk sınırı altında ücret aldığına dikkat çekildi. Ayhan Bora Kaplan soruşturması kapsamında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan operasyonla, daha önce açığa alınan üç polis müdürünün evlerinde arama yapıldı. Aramalar, Mülkiye Baş Müfettişlerinin raporu doğrultusunda gerçekleşti. Soruşturma, Türkiye Cumhuriyeti hükümetine karşı isyan, göreve ilişkin sırrın açıklanması, yargı görevi yapanı etkilemeye teşebbüs, suçluyu kayırma ve gizliliğin ihlali suçlarına odaklanıyor. Bu suçlamalar, Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri altında değerlendiriliyor. Savcılık dosya üzerinde kısıtlama kararı aldı. Gündem haberleri sizler için yapay zeka tarafından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Cumhuriyet Gazetesi podcast yayını sona erdi. Daha fazlası için cumhuriyet nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilir, bayinizden Cumhuriyet Gazetesi'ni satın alabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.